İyi dersler sevgili öğrenci arkadaşlarım. Şimdi de sayfa yetmiş iki ve yetmiş üçteki üç tane soruyu çözeceğiz. Verilen üçgende A açısı doksan dereceden büyükmüş. B C'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı soruluyor. Bir üçgende biliyorsunuz herhangi bir kenarın uzunluğu diğer kenarın toplamından küçük, farkından büyüktür. Önce bunu bir yazalım arkadaşlar. B C'nin uzunluğuna x dersek x, ikisinin toplamı olan on yediden küçük, ikisinin farkı olan yediden büyüktür. Diğer taraftan A açısının doksan dereceden büyük olduğu verilmiş. Daha doğrusu bu açı geniş açı. Geniş açı olduğu için x kare nedir arkadaşlar? beşin karesi ile on ikinin karesinin toplamından büyüktür. Eğer dik olsaydı x'in karesi eşittir beşin karesi artı on ikinin karesi olacaktı. Açı geniş olduğu için A açısı x kare ne olacak? Diğer ikisinin karesinin toplamından büyük olacak. Şurası yüz altmış dokuz olur. X kare, her iki tarafın karekökünü alırsak x on üçten büyük olur. Şimdi elimizde iki tane eşitsizlik var. Bu ikisini birleştirirsek x on yediden küçük, on üçten büyük olacak. Böylece x'in alabileceği değerleri bulmuş olduk. Neler bunlar? Tam değerler on dört, on beş ve on altı eşittir kırk beş birim olur. Seda ve Gamze öğretmen okulun etrafında dikdörtgen şeklindeki bir yolda yürüyüş yapıyorlar. A B uzunluğu bin iki yüz metre, B C uzunluğu dokuz yüz metre. Gamze öğretmen A D C yolunu takip ediyor. Saniyede hız iki metre. Seda öğretmen A C yolunu takip ediyor. Hızı bir buçuk metre. Her ikisi de C noktasına doğru yürüyor arkadaşlar. Buna göre şu soruları cevaplandıracağız. Soruyu kolay çözmek için dikdörtgen şeklinde çizelim. Seda öğretmenin aldığı yolun uzunluğunu bulacağız. Yani A C uzunluğunu bulacağız. A C X diyelim. Şurası biliyorsunuz doksan derece. Dolayısıyla A B C bir dik üçgen olduğu için burada Pisagor teoremi kullanılabilir. Pisagor teoremini burada kolayca kullanmak için arkadaşlar şöyle yapalım. Burada üç tane üç yüz var. A B'de kaç tane var? dört tane üç yüz var. Şimdilik şöyle üç yüzleri hiç işin içerisine katmayalım. Daha doğrusu üç yüzü K gibi düşünelim. K eşittir üç yüz olsun. Bu durumda dik kenarlar üç K dört K olduğu için şuraya isterseniz üçgeni çizelim arkadaşlar. A B dört K, B C üç K. Pekala A C ne olur? beş K olur. Neden arkadaşlar? üç, dört, beşin katlarından.
A C beş K ise biz K'ya ne demiştik? üç yüz demiştik. Daha doğrusu bunların her ikisini üç yüze bölerek K değerini tespit ettik. A C bu durumda beş çarpı üç yüzden bin beş yüz metre olur. Yoksa arkadaşlar burada dokuz yüzün karesi artı bin iki yüzün karesiyle uğraşacaktık ki çok büyük değer olduğu için işimizi zorlaştırabilirdi. B şıkkında da Gamze ve Seda öğretmenin C noktasına varış sürelerini karşılaştıracağız. Yani her ikisinin ayrı ayrı C'ye ne kadar sürede vardıklarını bulacağız. Daha sonra yorum yapacağız. Seda öğretmenin yürüdüğü yol bin beş yüz metre. Hızı saniyede bir buçuk metre olduğuna göre varış süresini bulmak için bin beş yüzü bir buçuğa böleceğiz. Bu da bin saniyedir. Gamze öğretmenin yürüdüğü yol şu şekilde A D, D C şeklinde devam ettiği için dokuz yüz ile bin iki yüzü toplayacağız. İkisinin toplamı iki bin yüz yapar. iki bin yüzü neye böleceğiz arkadaşlar? Gamze'nin hızı saniyede iki metre olduğuna göre ikiye böleceğiz. ikiye böldüğümüzde bin elli saniye olur. Gamze öğretmenin hızı Seda'dan daha fazla. Ama hangisi daha önce varıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Seda öğretmen daha önce varıyor. Çünkü Seda öğretmen bin saniyede varıyor C noktasına. Gamze öğretmen ise bin elli saniyede varıyor. Burada şu yorumu da yapabiliriz arkadaşlar. Gamze öğretmen daha hızlı yürüyor ama dik kenarları tercih ettiği için daha geç varıyor. Hipotenüs bize neyi anlatıyor? Yolun ne kadar çok kısaldığını anlatıyor. Aslında günlük hayatta farkında olmayarak yolları ne yaparız bu şekilde? Kestirme deriz biz buna. Yani o kestirme dediklerimiz aslında bizim hipotenüs oluyor. Buradaki A B C denilen her biri bir şehri gösteriyormuş. A noktasında bulunan AFAD çalışanları ilk önce B şehrine gitmek koşuluyla B C D yolunu takip ederek tekrar geri dönüyorlar. O zaman şöyle yapalım. A'dan B'ye varalım. Sonra B'den C'ye, C'den D'ye varalım. En kısa yolları kullandığı için ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi hipotenüsleri kullanıyoruz. Yani dik kenarlardan gitmiyoruz. D'den A'ya en kısa yol neresidir arkadaşlar? Şöyle bakın, şöyle kenarları takip edersek yol uzar. En kısa yol her zaman hipotenüstür. Bu nedenle D ile A'yı birleştirdik. Toplam yol uzunluğunu bulmak için arkadaşlar bu çizmiş olduğumuz yolların uzunluklarını bulmamız gerekiyor. C D'nin uzunluğu zaten belli arkadaşlar. Niye? Bir kenar uzunluğu elli kilometre olduğu için C D'nin uzunluğu yüz kilometre. Diğer yollar ise gördüğünüz gibi birer hipotenüs. Öyleyse dik üçgenlerin hipotenüsünü bulmamız gerekiyor. Şurada bir dik üçgen var.
Şurada bir dik üçgen var. Şurada da dik üçgen var. Her birinin uzunluğunu bulmalıyız. Şurası dört birim, iki birim olduğu için arkadaşlar ikinin karesi artı dördün karesinden yirmi, C B'nin karesi yirmi olduğuna göre C B'nin uzunluğu karekökünü alırsak yirminin iki kök beştir. A B'nin uzunluğunu bulmak için A B'nin karesi eşittir dört birim dördün karesi artı sekiz birim sekizin karesi eşittir on altı artı altmış dört seksen, karekökünü alırsak seksenin on altı çarpı beş olduğu için dört kök beştir. Şu üçgenin kenarları da sekiz ve dört olduğu için A D'nin uzunluğunu ayrıca bulmaya gerek yok. Zaten bu ikisi eş üçgen. Bu nedenle A D'nin uzunluğu da dört kök beştir. Birim olarak şurası iki birim olduğu için iki çarpı elliden C D'nin uzunluğunu yüz kilometre bulmuştuk. Şimdi de bu üçünü toplayalım. iki kök beş artı dört kök beş altı kök beş. dört kök beş de burada var. Dolayısıyla on kök beş tane birimden oluşuyor. Çarpı elli diyeceğiz. Dolayısıyla bu üç tane mavi yolların toplamı bir de yüz kilometre vardı arkadaşlar. Öyleyse toplam yol ne olacak? yüz artı beş yüz kök beş kilometre olacak. Böylece bu sayfayı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Sonraki alıştırmaların çözümünde, deneme sınavları çözümünde ve konu tekrar soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.